Arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle hesap çekilişi videomuzu çekiyoruz. 100 aboneye ulaştığımızda yapacağız demiştik. Şu an 125 aboneyiz. Abone olan herkese teşekkür ederim. Şu an hesabımızı hemen bir gözden geçirelim. Shelly'miz son seviye. Her şeyi tam. Rosa'nın aksesuarı tamam. Ondan sonra Carl'ımızın Leonard Carl ve Yarışçı Carl olarak iki tane kostümü var. Kurt'ta yok. Leon'umuz var. Leon benim daha kendi hesabımda yok. Hiçbir efsanevim yok. Ama bu hesaba çıktı nasıl? Barbar Kral Bull'umuz var. Kırmızı Ejderha Jess'imiz var. Başka da bir şeyimiz yok. Hemen buradan enderliğe göre diyelim. Bir tane gizemlimiz var. 3 tane destansı. Süper enderler, enderler full. Kupa yolunda da 2 tane karakterimiz kaldı. Emz ve 8 bit. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Geçenler rozet paketi almıştım. Nasıl bir şey diye. Ondan 3 tane rozetim var. Burada mutlu bir Carl'ımız var. Burada üzgün bir Brock'umuz. Ve öfkeli bir Max. 3 tane de rozetimiz var. Hesap genel olarak böyle. 4575 tane yıldız puanımız var. Yıldız puanı. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Siz de bu hesap çekilişine katılmak istiyorsanız bu videoya like atmanız gerek. Kanalıma abone olmalısınız. Ve Instagram hesabımı takip ettikten sonra bu videonun altında katıldım yazarak Instagram kullanıcı isminizi yazmanız gerek. Şu anda Instagram hesabımı ekrana gösteriyorum. mehmet.aral.64. Oraya gideceksiniz, takip edeceksiniz. Takip isteği attığında zaten ben kabul ediyorum onları. Sonra bu videoyu beğenip kanalıma abone olup yoruma katıldım yazaraktan Instagram kullanıcı isminizi vereceksiniz. Ben ona göre kazanan kişiye Instagram üzerinden ulaşacağım ve hesabını teslim edeceğim. Bugün günlerden çarşamba, pazartesi ya da salı günü kazananı şey yaparım. Belirlerim, videosunu da atarım YouTube'a. Şimdiden herkese bol şans. Kanalıma like atıp bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, kendinize iyi bakın.